Herkese merhaba. Bunu Benden Dinle kanalına hoş geldiniz. İyi dinlemeler. Kayıp Cüzdan. Emre yoksul bir ailenin çocuğuymuş. Bir gün annesi onu alışverişe göndermiş. Parayı Emre'nin eski cüzdanına koymuş. Cüzdan, eski cüzdanının içine koymuş. Emre hoplaya zıplaya alışverişe gitmiş. Annesinin söylediklerini almış. Tam parayı ödeyeceği sırada elini cebine atmış. Bir de ne görsün? Cüzdan yerinde yokmuş. Eyvah, düşürmüşüm demiş. Cüzdanını aramaya başlamış. Zengin bir adam uzaktan Emre'nin cüzdanını düşürdüğünü görmüş ve cüzdanını alıp saklamış. Koşa koşa Emre'ye yetişmiş. Sanki bilmiyormuş gibi sormuş. Ne arıyorsun, ne arıyorsun çocuğum? Cüzdanımı arıyorum amcacığım diye cevap vermiş Emre. Zengin adam cebinden bir cüzdan çıkarmış ve kaybettiğin cüzdan bu muydu diye sormuş. Emre cüzdana bakmış. Cüzdan pek güzelmiş. Hayır, benim benim cüzdanım bu kadar büyük değil, değil. Üstelik cüzdanımda bu kadar çok para da yok diye cevap vermiş. Adam gülümsemiş ve Emre'nin cüzdanını çıkarıp Emre'ye uzatmış. Senin cüzdanın bu değil mi? Evet, benim cüzdanım bu. Onu nerede buldunuz? Düşürdüğünü gördüm. Onu alıp sana getirdim. Çok teşekkür ederim amcacığım. Aferin çocuğum demiş. Senin olmayan bir cüzdanı içi parayla dolu olduğu halde almadın. Doğru söylediğin için senin cüzdanını da çok parayla dolduracağım. Ama bir daha düşürme, tamam mı? Zengin adam Emre'nin cüzdanına bolca para koymuş. Emre zengin adamı tekrar tek, tekrar teşekkür ederek neşe içinde eve, evine dönmüş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.